Kriz noktasına baktığımız zaman Sayın Doksat, insanlar yaşadıkları bu sıkıntılarını çeşitli yollarla ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Örneğin demin söylediğimiz yöntemler, eskiden ayda bir defa veya ayda iki defa sinemaya giderken sinemaya gitmiyor. Her gün 2-3 çeşit yemek varken, pişerken evde artık bir çeşit yemek pişiyor. Ve benzeri bunun örnekleri çok. Yani insanlar direniyor krize karşı. Şimdi o noktada direnci kıran ne? Bir taraftan mücadele iyi bir şey. Sizin demin verdiğiniz örneklerden de anlıyoruz ki olumsuz koşullara karşın ayakta durmak, kendisinin ve çevresinin, eşinin, çocuklarının geleceğini sağlamak için herkes mücadele ediyor günümüzde. Bu iyi bir şey. Ama burada nereye kadar mücadele ediyor ve o direnci kıran faktör ne?
Nereye kadar? Müsaade ederseniz sevgili dostum, Hans Selye'nin meşhur genel adaptasyon sendromu, genel adaptasyon faaliyetleri dediğimiz şeyini bir özetlemek istiyorum. Stres çok kullanılan bir kelime. Stresin karşılığı zorlanma Türkçe olarak. Tam kelimenin anlamı zorlanma. Hans Selye aslında bunu fizik bilimlerinden alıp psikiyatriye ve psikolojiye adapte etmiştir. Şimdi bir şey sizi zorladığı zaman, ki burada bahsettiğimiz işte açlık, kendini güvensiz hissetme, maddi gelirin ortadan kalkması, yarınlara olan itimadın ortadan kalkması, çoluğun çocuğun ne yapacağını, hangi okula gideceğini, hatta akşam yemekte ne yiyeceğinizi düşünüp endişe duymak ve aç kalmaktan korkmak gibi şeyler. Bunlar birer stres yaratan kaynak. Stresör diyoruz bunlara. Şimdi önce bir stres karşılığında önce bir akut tepki verilir. İşte göz bebekleri büyür, etrafı daha iyi görmek içindir aslında o. Nabız artar, kan basıncı artar. Bu dövüş veya kaç tepkisine karşı insanı hazırlayan gene evrimsel bir şey.
Nefes hızlanır. Hızlı hızlı soluruz. Anksiyeteli insanlar çok tipiktir. Çok sık nefes alırlar. Hatta bu panik nöbetleri dediğimiz, panik ecmeleri dediğimiz durumlarda müthiştir. O sırada tansiyon 20-22'lere, 23'e falan çıkabilir. Yanlış olarak da hipertansiyon teşhisi konulur ondan dolayı. Bunlar aslında adaptasyona yönelik şeyler. Yani stresörle, zorlayıcıyla başa çıkıp zorlanma durumundan kurtulmak için. Bu akut dönem yeterli olmadı. Bu sefer direnç dönemi var.
Sayın DOKSAT, bu akut dönemde araya gireyim. Bir izleyicimiz şu anda telefon attığımızda.
Aha.
Streste akut dönemde kalalım. Arada virgül verelim.
Tamam.
İstanbul'dan bir izleyicimiz ismini vermek istemiyor. Şu anda telefon attığımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Efendim iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Çok teşekkür ederim böyle bir program hazırladığınız için.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Baştan. Şimdi ben...
Hat strese girdi galiba.
Buyurun. Alo.
Alo.
Ha, dinliyoruz efendim sizi, buyurun.
Yankı yapıyor da şeyden.
Peki televizyonun sesini kapatın tamamen.
Benim 4 yıllık üniversite mezunu oğlum var. Kamu yönetimi bölümü mezunu. 3 yıldır psikolojik rahatsızlıklar yaşıyor. Şu anda evde birkaç gündür çok çok rahatsız. Doktor beyimin söylediklerinin hepsini taşıyor kendisi.
Ya.
Hiç kendine güveni yok, geleceğe güveni yok. Hep aç kalacağından korkuyor. Bizim başımıza bir iş gelip yani sokaklarda kalabileceğini düşünüyor. Evvelsi günde şöyle bir şey yaptı doktor beyim. Lütfen yardımcı olursanız çok çok sevinirim.
Elimden gelirse tabii buyurun.
Tuvalette şey yapmış, affedersiniz, gazeteleri falan yakmış, kendini öldürmeye çalışıyor. Sürekli iplerle yatıyor.
Ha.
Ondan sonra ne diyeyim yani sürekli kendiyle uğraşıyor. Yani hep kendine bir zarar vereceğim diye şey yapıyor.
Hanımefendiciğim size hemen bir şey söyleyeceğim. Bu daha gerisini hiç anlatmayın çünkü çok net yeterince duyacağımı duydum.
Evet. Evet.
Böyle bir hasta çünkü oğlunuz, artık bunu kabul edin. Derhal bir psikiyatri kliniğinde yatırılıp tedavi edilmesi lazım. Ayaktan da değil.
Evet efendim.
Çünkü burada ciddi bir intihar teşebbüsü var.
Evet.
Yarın öbür gün sizleri öldürmeye kadar da gidebilir. Anlattım ya hani bu hani onu bunu öldürüp sonra son kurşunu kendi görmeden teşhis koymuyorum ama anlattığınız yeterli kadar kötü.
Evet. Evet efendim. Evet. Ama şimdi şöyle bir şeyim var doktor beyim. Gözünü seveyim. Lafınızı kesiyorum ama.
Buyurun.
Ben kendim engelliyim.
Oo.
Yürüyemiyorum. Yürümekte çok çok zorluk çekiyorum. Ondan sonra beyim çalışıyor. Çapa'daydınız galiba siz.
Ben Cerrahpaşa'dayım.
Ha, Cerrahpaşa'da.
Evet.
Yani size getirebilsek Randevu verebilir misiniz acaba? Ümraniye'de oturuyoruz biz.
<laughs> Şimdi bu çok özele girdi. Zaten bu tip durumlarda acilden yahut da gündüz poliklinikten müracaatla yatış yapılabilir. Hiç beklemeden yapın bu işi. Yani bana getirmek için uğraşmayın. Bana ulaşmanıza gerek yok.
İyi dinleyin ya. Ben tam anlamıyorum. Yankı yapıyor ya doktor bey.
Şimdi kocanız bu işle ilgilenecek. Siz engelli olduğunuza göre alacak çocuğunuzu götürecek Cerrahpaşa veya Çapa veya Marmara veya herhangi bir psikiyatri
Evet. Evet.
anabilim dalının polikliniğinden müracaatla böyle bir hastayı zaten eve göndermezler. Prensip olarak yatırırlar efendim.
Evet.
Oldu mu?
Ama şöyle sağlık güvencemiz yok efendim. Babasından da yararlanamıyor.
Ha işte hanımefendiciğim, bu deminden beri konuştuğunuz ekonomik terör dediğimiz şey.
Yeşil kart için müracaat ettik de bekletiyorlar.
Bakın siz bir numunesiniz maalesef çünkü bu beni de aşıyor, herkesi aşıyor. Bu devleti yöneten ve çok da iyi yönettiğini ve teğetler geçtiğini iddia eden insanların sizleri ne halde getirdiğinin somut bir örneği görüyorum.
Evet efendim, ben
Şu anda Türkçemi şaşırdım.
biliyorum efendim.
Yani oğlu kendini yakacak kadar ağır hasta, neyse hastalık ama ya depresyon ya bir şey.
Evet.
Engelli bir kadın, çok da güzel konuşuyor, derdini gayet iyi anlatıyor, zeki bir insan.
Evet.
Koca deliler gibi çalışıyor ve herhangi bir güvenceleri olmadığı için çocuklarını götürüp yatıracak paraları da yok.
Teşekkür ederim.
Buyurun bakalım biz çözeceğiz. Hekimler nasıl çözeceğiz? Size diyebilecek hiçbir şeyim yok maalesef. Sağlık Bakanlığımız var.
Ama ben güvenmiyorum efendim.
Başbakanlığımız var.
Ben ne Sağlık Bakanlığı'na güveniyorum, ne belediyelere, ne hiçbir yere de yani güvenmediğim için başta vuramadım. Yani onlardan değilim, onlardan da olmayacağım. Acımdan da ölsem, böyle bu sorunlarla da paylaşsam kendi imkanlarımla yapmaya çalışıyorum efendim.
Allah kolaylık versin diyeyim, ne diyeyim.
Efendim çok geçmiş olsun ama her şeye karşın bence koşulları sonuna kadar zorlamak gerekiyor. Sonuçta çünkü eğer devlet sosyal devletse size de bakmak zorunda, çocuğunuza da bakmak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla bir psikiyatri kliniğinin bulunduğu bir polikliniğe, acil polikliniğe gidip orada çadır kuracaksınız deyim yerindeyse.
Ama efendim yani şu anda bizim maddi imkanımız yok.
Çünkü çocuğunuzun şu anda anlıyoruz ki yatması gerekiyor.
Benim bir de kızım üniversiteye gidiyor. Yani şu anda kendi imkanlarım çok zor yani.
Hı hı. Evet.
Beklerler mi acaba? Mesela yeşil kartının gelmesini beklerler mi acaba? Yani yatırsalar da sonradan yeşil kart gelince şey olsa olur mu acaba?
Ben programdan sonra sizi arayacağım. Telefonunuz var.
Evet, bir zahmet efendim. Çok çok teşekkür ederim.
Size yardımcı olmaya çalışacağım efendim. Çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmişler olsun efendim.
Çok hazin bir tipik örnek maalesef.
Evet. Şimdi örneğin arayan izleyicimizin eşi şu anda işsizlik kayıtlarına girmiyor. Çünkü bir sosyal güvencesi yok. Kayıt dışı muhtemelen çalışıyor.
Ve büyük bir ihtimalle sigortası falan hiçbir şey olmadığı için.
Dolayısıyla problemin ne kadar büyük olduğunun bir göstergesi.
Hani ben kafadan 2 milyonda ben ekleyeyim derken kastettiğim buydu.
Evet.
Bir hani sözüm ona çalışıyor da ama ne sigortası var ne bir şey var, sosyal güvencesi var.
İlk başta öyle bir şey söyledim.
Ve düşünün, engelli karısı, şu anda ağır akıl sağlığı bozukluğu olan bir oğlu, üniversitede okuyan bir kızı var. Ve bu insanlardan siz mutlu, huzurlu ve ruh sağlığı yerinde olmalarını bekleyeceksiniz.
Hı hı.
Mümkün değil.
Evet.
Şeyden devam edelim mi? Şu bir başka soru varsa ha.
Şimdi pardon, buyurun. Akut dönem, stresli akut dönemde kalmıştık.
Akut dönem, genel adaptasyon sendromundan bahsediyorduk.
Sorular da var, onları ileteceğim.
Akut dönem yeterli olmadı. Bu sefer direnç dönemine geçiliyor. Direnç döneminde biz insanlar için konuşuyorum. Yani bu toplumlar için de aynı şeyler geçerli aslında. Dedim ya, fizik sistemlerinden psikiyatriye mal edilmiştir bu genel adaptasyon sendromu fikri. Direnç başlar. Ne yapar? Kanda kortizol ve işte adrenalin, noradrenalin gibi stres hormonları dediğimiz hormonların seviyesi yükselir. Bunlar da pankreastan daha çok insülin ve glukagon vesilesiyle şeker salgılanmasına yol açarlar. Kan şekerinde düzensizlikler başlar. Çünkü kan şekerinin yükselmesi lazım. Eğer dövüşecekseniz de, kaçacaksanız da veya mücadele edecekseniz de şekere ihtiyacımız var. Beynimizin en önemli ve tek yakıtı hatta şeker. Dolayısıyla hem kan şekerini yapan, kan şekerini yükselten hormon faaliyeti artıyor. Ama bir de servo mekanizma var vücutta kendini korumaya yönelik. Kan şekeri yükseldiği zaman onu düşürmek için pankreastan insülin salgılanması da otomatikman yükseliyor. Ve disregülasyon, kan şekeri oynamaları başlıyor. Tansiyon arteriyel yükseliyor demiştik. Hatta panik hecmelerinde yanlış olarak ona panik atağı diyorlar. Attack kelimesi İngilizce hecme yahut da nöbet anlamına gelir. Türkçe'de atak deyince biz hani girişken falan anlarız. Panic attack oldu Türkçe'de panik atak. Bu yanlış bir tercümedir tabii. Onun için panik hecmesi, panik nöbeti diyorum ben. O sırada tansiyon, nabız falan fırlar hakikaten. Terler, kendini ölecekmiş gibi hisseder. O şiddette olmasa bile sürekli bir gerginlik hali, endişe hali oluyor. Ve mide mukozası, biliyorsunuz midemizde hidroklorik asit var bizim. Ve normalde bunu hazmediyor. Ne yersek öyle bir midemiz var ki taş haricinde <laughs> ya da çok garip şeyler dışında o mide onu hazmeder. Niye? Bu asit sayesinde. Peki nasıl oluyor da bu asit midenin kendisini hazmetmiyor? Orada bir mukoza bariyeri var biliyorsunuz. Yani bir koruyucu tabaka var.
Bu mücadele ya da zorlanma, kronik stresin ikinci safhasındaki kişilerin bu sürekli mide asiditesindeki değişiklikler de ortaya çıktığı için mukozalarında çatlaklar oluşmaya başlar. Ve çok sık olarak kronik stres altındaki kişilerde mide sancıları, gelip geçici heartburn dedikleri İngilizce'de böyle reflüler, oradaki o fizyolojik kapak biraz bozulur çünkü her şey bozulduğu gibi filan görülmeye başlar. Bu arada kan yağları yükselir. Bu çok gene evrimsel adaptif bir tepki çünkü yağlar ikinci derecede kaliteli yakıtlardır. Mazot gibi. Şeker yetersiz kalırsa yağ süratle şekere çevrilerek vücudu beslesin ve beyne şeker göndersin diye. Fakat kan yağları yükselmesi bir yandan da damar sertliği dediğimiz vetireyi, süreci hızlandırır. Ve bu direnç döneminde sonuç olarak vücudun sıhhati ve homeostazisi, yani dinamik dengeler içi denge durumu bozulur. Fakat gene de bunlar hep adaptasyona yönelik ve sorun çözülürse bir süre sonra bunlar yavaş yavaş, bir anda değil ama normalize olur. Fakat en korkuncu işinde üçüncü dönemdir. Çöküş ya da exhaustion, işte tükenme dönemi diyebileceğimiz dönem. Bütün bunlar stresörle, yani zorlayıcıyla başa çıkmaya yetmedi, çökersiniz. Sistemler ne olur? O gelip giden tansiyon yükselmeleri hipertansiyon diye hastalık halinde küt diye kalır. Midedeki mukoza bariyeri cart diye açılır. Asit kendisini midenin eritmeye başlar, ülser olursunuz. Vücudun immünitesi, yani bağışıklık sistemi, özellikle T hücresi dediğimiz zararlı her türlü başka organizmayı yahut da hücreyi tanıyıp hafızasına kaydedip gerektiğinde onunla karşılaştığında öldürmeye şartlanmış vücudun askerleri bunlar. Bunların işlevi bozulur ve insanların her türlü kanser ve mikrobik hastalık gibi diğer organik hastalıklara yakalanma riski de misillerince katlanarak artar. Ve bunlardan birine yakalanıp sonunda da zaten bütün sistemler çöktüğünde bizim ölüm dediğimiz hadise ortaya çıkar. Çok kısa bir analoji yapmak istiyorum. Bu anlattıklarım insan içinde. Bu anlattıklarım aynen toplumlar içinde geçerlidir. Toplum önce bir tepki verir, sonra dirence geçer. Sonra bir gün çöker. Toplumlar çöktüklerinde sosyal patlamalarla çökerler. Ve öyle ölürler. Şu anda Türkiye her gün bir yerde bir şey var. Ben bugün gidip memleketimin güneydoğusunda bir yerde Bir muayenehane açın bakalım kaç gün beni orada yaşatacaklar. Ama oradan buraya gelip yapabiliyorlar. Biz hiçbir şey demiyoruz. Sokaklar bölünmüş durumda. Belli mahalleler, belli semtler filanca tarikatın falanca bilmem nenin inhisarında. Oralarda şu kıyafetle yürürsem, hele karımla el ele tutuşup ya kol kola girip yürürsem ne olacağım belli değil. Bu nedir? Bu kaostur, bu anomidir. Ve Türkiye şu anda direnç safhalarının son dönemlerine geliyor. Birkaç şey daha eklememe müsaade edin. Kuş gribi geyiğiyle resmen, yani tamam var böyle bir şey ama yani kaç kişi bugüne kadar öldü, kaç kişiye ne oldu? Türkiye'de kümesçilik, kümes hayvancılığı bitirildi. Senelerdir hibrit, yani kısır tohumlara mahkum kılındık. Bunu hangi iktidarlar yaptı? Bugünkü değil, bugüne kadarki bütün iktidarlar bu işin içinde. Biz her sene köylümüze dikici buğday tohumunu dışarıdan alıp, yani ithal edip veriyoruz, satıyoruz. Ve o elde ettiği buğdaydan kendisi tekrar ekim yapamıyor. Çünkü hibrit, kısır, genetik olarak değiştirilmiş. Dolayısıyla sürekli olarak dışarıya bağımlısınız. Dolayısıyla çiftçilik bitti. Hayvancılık çoktan öldürüldü. Bugün iki ineği olan adam hemen hemen kalmadı. Ve dolayısıyla hani en üst gelir düzeyi ile en alt gelir düzeyi arasındaki fark 9 mislini geçtiği zaman sosyal patlama olur diye bir klasik sosyolojik bilgi vardı. Türkiye'de bu 15 misli falan olmuş durumda. Hala patlama yok. Çünkü o görünmeyen ekonomi vardı. Köyden şehre hemşerilerden yardım gelirdi. Artık köylü de aç. Ve bir ilaç. Köylülerin büyük bir çoğunun hiçbir sosyal güvencesi yok. Bu şehirde yaşayan hanımefendiden hiç farkları yok. Ve bir de üstelik yolları yok, bir şeyleri yok. Seçimlerin öncesinde herkes gidiyor, bir şeyler vaat ediyor. Uyduruk yollar yapılıyor, bilmem yapılıyor. Ondan sonra uğrayan yok. Türkiye şu anda direnç safhasının son döneminde.
Şimdi onunla bağlantılı bir soru. <clears throat> Ankara'dan bir izleyicimiz şunu soruyor. Programınızı ilgiyle izliyorum demiş. Teşekkür ediyor. Biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Bahsettiğiniz duyguları ben de yaşıyorum. 3 ay evvel işten atıldım. Şu anda anne babaların desteğiyle ayakta duruyoruz aile olarak. Ama bu da nereye kadar devam edecek bilemiyorum diyor izleyicimiz. Nasıl engelleyebiliriz bu bozukluğu, bu olumsuzluğu diye soruyor. Kişisel olarak sanıyorum sorusu. Hastalık aşamasına gelmesini engellemek elimizde mi? Ve şunu da eklemiş, psikiyatriye gidecek param da yok.
Hah.
Böyle bir enteresan hikaye ki soruyu soran aziz seyirciye kötü bir cevap vereceğim. Kötü derken cevabın kendisi kötü olmayacak da mesaj. Bu bizim başımıza neler geliyor? Ben hayatımda daha önce hiç olmadığı şeyleri yaşadım son zamanlarda. Poliklinikte, özellikle fakültede bu tip şeyleri çok görüyoruz. Özel muayenehanede daha henüz başımıza gelmedi ama tehdit. İlacı ver diyor. Cahil adam bilmiyor ne yapacak yani. Okuma yazması bile yok. Hala Türkiye'de okuma yazma oranı çok düşüktür. O doktoru şey gibi görüyor. Yani sistemin bozukluğu, Türkiye'yi idare edenlerin beceriksizliğinin sonucunda ortaya çıkan fakr zaruret halinin sanki sorumlusu ve çözücüsü psikiyatrlarmış gibi ya doktorlarmış gibi genel anlamda. Kanser olur, işte iç hastalıklı olur, başka şey. Oraya patlıyor öfke. Öfke oraya yansıyor. Ve son zamanlarda biliyorsunuz dayak yiyen, darp edilen doktorların sayısında büyük bir artış var. Özellikle cahil kesimlerde ki memleketimizin doğusuna gittikçe cehalet artar. Bu bir vakadır. Özellikle de böyle yapılmıştır. Atatürk'ten sonra başlamıştır bu. Bilinçlice Batı tarafından insanları cahil bırakarak sömürme politikası. Gidip doktoru dövüyorlar, doktoru tartaklıyorlar ve pek çok meslektaşımız gitmeye korkar hale geldi. Endişe, kaygı, <laughs> anksiyete yaşamaya başladılar. Çok ciddi oranda depresyon yaşıyorlar. Şimdi bu sevgili seyircimize ben ne cevap vereyim? Çünkü beni o kadar aşan, o kadar benim tamamen dışındaki bir sorunu soruyor ki bana. Bunun muhatabı ben değilim. Bu memleketi yönetenler maalesef.
Aslında şöyle bir ipucu verdiniz, Sayın DOKSAT. Bu durumların sebebini sorgulamakla başlıyor sanıyorum her şey.
Evet.
Neden bu hale düştüm? Neden Türkiye bu hale düştü? Ve buna karşı ben birey olarak ne yapabilirim sorusunun belki de cevaplarını aramakla başlıyor her şey.
Düşünmeye başlamak, tefekkür etmekti.
Şimdi burada da mesela işten atılmış 3 ay önce izleyicimiz anne babanın desteğiyle şu anda.
Ya.
Orada da bir paylaşım, bir arada mücadele etme, bir belki mikro örgütlenme çabası var aslında orada da o krize karşı. İşte anne babalar destek oluyor ve çocuklarını, torunlarını tekrardan korumaya alıyorlar. Burada da paylaşmak, bir arada olmak, sorgulamak, mücadele etmek, örgütlenmek çıkış noktasının anahtarı olmuyor mu?
Kesinlikle öyle. Altruizm, diğerkamlık evrimsel bir gene davranış stratejisidir. Bütün hayvanlarda mevcuttur ve insana doğru yaklaştıkça çok artar. Darwin'e kafayı taktığı bir takım ulema ve ilimden anladığını iddia eden hiçbir şeyden anlamayan cahiller güruhu Darwin'in söylediklerini sanki son noktaymış gibi görüyorlar. Halbuki Darwin'in eksik anlattığı, bilmediği bir takım şeyleri artık biliyoruz.
Mesela evrimsel skalada yükseldikçe karşılık beklemeden iyi davranma, yani karşısındakinin hayrına davranma davranışının arttığını görüyoruz. Yani sadece güçlülerin ayakta kaldığı vahşi bir tabiatı yok. O da bir vaka ama hatta ikiye ayrılıyor bu. Reciprocal and non-reciprocal altruism diye Türkçesini hemen söyleyeceğim. Karşılık beklemeden iyi davranma ve karşılık bekleyerek iyi davranma diye iki alt gruba da ayrılıyor. Hayvanlarda, yunuslarda, diğer balinagillerde, yani bize en yakın hayvanlarda bu en üst düzeyde. Mesela albino bir yavru gorili bu bozuk diye bir tarafa atmak bir tarafa, bütün teyzeleri üstleniyorlar, onu yetiştirmeye çalışıyorlar, bakmaya çalışıyorlar. Yaralı bir hayvanı korumaya çalışıyorlar. Hatta dokümanterler, belgeseller çok güzel gösteriyor. Meraklıları seyredebilir. Televizyonda mesela bizon sürüsü kendilerine saldıran aslana karşı birlik olup aslanları kovabiliyorlar ve yaralı bir bizonu kurtarabiliyorlar. Yani karşılık beklemeden iyi davranma. Bunun insanlara adapte edip çok fazla hayvanlardan bahsettim. Yaşlı bir insanı karşıdan karşıya geçerken yardım ederseniz, o yaşlı insanın bir gün size aynı şey yapmasını bekleyerek mi yaparsınız? Hayır. Ama herkes böyle davranırsa bir gün kendisi yaşlandığında mutlaka ona birisi bunu yapacaktır. İşte non-reciprocal altruism dediğimiz şey bu. Sarı ışığı gördüğümüzde gaz yerine frene basıyorsak, herkes bunu yaparsa, hız limitlerine uyarsak kazalar çok azalacaktır. Ne bileyim, mesela çok sık bu aralar görüyorum. Yokuş yukarı çıkan araca, yokuştan inen araç yol vermek zorundadır, değil mi? Bu öğretilir. Hayır. Maalesef şimdi burun buruna geliyorlar, sonra inip dövüşmeye başlıyorlar. Halbuki bunları yapmazsak her şey daha yolunda gider gibi. Yani sizin söylediğinize şöyle döneceğim müsaadenizle. Dayanışmak ve bu manada örgütlenmek, bir araya gelip bu dayanışmayı arttırmak ve insanların birbirlerine karşılık beklemeden yardımcı olmaları bu işten çıkış için hakikaten çok önemli bir davranış stratejisi. Bütün sorun şurada. Dayanıştığınız insanların da parası, pulu ve bir şey yoksa ne yapacaksınız? İşte orada o çöküş, o exhaustion, parçalanma dönemi gelir ki ondan bizi Allah korusun diyorum. Çünkü yani Allah'tan başka sığınacak çok şey bulamıyorum. İnanmayanların işi çok daha zor. Ben bari inanıyorum. Çünkü yani yarın öbür gün sokaklarda kavga diye götürdüğü zaman kim kimi, ne için, ne yapacak belli değil. Ve Türkiye daha önce bu hale hiç gelmedi. Ben 51 yaşındayım. 2 darbe gördüm.
O rezilliklerin ne olduğunu bilirim. Allah bir daha göstermesin diyorduk ama ilk defa bu kadar ciddi şekilde kriz göbekten girmiş durumda. İnsanların parası, pulu ve yarınları emniyeti de kalmamış durumda. Yani sadece öyle hani eskiden sağcı solcu diye bizi birbirimize düşürüyorlardı. Ben hiçbir zaman bulaşmadım o işlere çünkü resmi görebilenlerdendim. Şimdi tam bir kaos var. Toplum bir sürü birbirine düşman ve niye düşman olduğunu da bilmeyen gruplara bölünmüş durumda.
Şimdi belki de siz dediniz hani demin neden yani toplumsal bir patlama artık sonuçta bıçak kemiğe dayandı dediniz toplum için.
Bunu ben demiyorum, farkındaysanız bütün aklı başında adamlar söylüyor.
Belki de Türkiye'nin tarihi Türkiye'yi ayakta tutuyor. Şöyle söyleyeceğim. Kurtuluş Savaşı yılları yoksulluk, fakirlik, depresyon, anksiyete, işgal gelmiş, Türkiye'yi, memleketi işgal etmiş işgalciler. Bu durumlarda bile Türkiye o dönemde bütün etnik ayrımlarını bir tarafa bırakarak bir kenetlenmiş, seferberlik içine girmiş, evinde çorap örmüş, cepheye göndermiş Türk kadını.
Öyle.
Pek çok öyküsü var. Belki de bizi ayakta tutan geçmişimiz. Geçmişimiz ve sonuçta geleceğe duyduğumuz güven de işte oralarda yatıyor.
Çok güzel bir şey <laughs> şey yaptınız.
Örneğin programdan evvel 69. yılda Köy Enstitüleri isimli bir belgesel vardı Ulusal Kanal'da. Şunu gördüm orada. Köy Enstitülerinin temel felsefesi tabii işte Cumhuriyet'in kuruluş yılları, altı ok ilkeleri, halkçılık, devrimcilik ve benzeri ama şöyle bir cümle vardı, dikkatimi çekti. Şahsi menfaat sağlamak ayıp sayılırdı o dönemde. Ve işte köy çocukları toplumsal yarar, paylaşmak, bir arada olmak, ülke, yurt sevgisi böyle eğitilirlerdi
İstiklal Marşımızın
diyorum. Evet.
yazarı ve bestekarı kendilerine para verilmesini refüze etmiş ve fakr zaruret içinde ölmüşlerdi. Bu memleket böyle kuruldu.
Hı hı.
Ben hep onu derim. Onun için şu anda şevke geldim. Türk milleti ne kadar büyük millet olduğunu farkında olmayan tek büyük millet dünyada.
Evet.
<laughs> Yani çünkü 17 tane devlet, başka böyle bir millet yok tarihinde. Yıkıyorlar gene diriliyor. Yıkıyorlar gene diriliyor. Bu memleket, ben iman şeklinde inanıyorum ki bu emperyalist kuşatmaya mağlup olmayacak. Ama işte o arada yaşanacaklardan gözüm çok korkuyor. Kendim için değil, ben artık 51 yaşına geldim. Sağlığım da yerinde değil görüldüğü gibi. Ama çoluk çocuğumuz ne olacak ona biraz, yani orta vadede biraz kötümserim ama uzun vadede asla iyimserliğimi kaybetmiyorum. Bu millete hiç kimse hiçbir şey yapamaz arkadaş.
Evet. Zaten İstiklal Marşı dediğiniz İstiklal Marşı hangi cümleyle başlıyor?
Korkma, sönmez şafaklarda.
Korkma. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.